Oltanın yani kurşunun dibe vurmasıyla yaklaşık 18 saniye içerisinde balon balığı tuttuk. Yani bunu tekneye çekmemiz 34 saniye aldı. Yani çok gerçekten inanılmaz derecede popülasyonu olan bir balık olduğunu gördük.
Yeah. Like the attention, girl, I know you, but you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world.
Balon balığı kuyruğu başına, yani yakalayıp getirip kuyruğunu bize teslim ederseniz 5 lira ediyor.
Balon balığı denizlerin küçük canavarı. Önüne ne gelirse yiyor. Üstelik çok zehirli. Felç ediyor, hatta öldürebiliyor.
Ve işte Akdeniz'in davetsiz misafiri. Gördüğünüz gibi balon balığı.
Balıkçılar bu zararlı balığı avlamaya devam ediyorlar. Toplanan kuyruklar da teslim ediliyor.
We're the perfect team. You're my dream, but I just want it.
Can't get to myself. Can't get to myself. Can't get to myself. To myself. Can't get to myself. Can't get to myself.